Bugün sizlere longboard'da ghostride hareketini öğreteceğim. Selamlar, ben Enfal Altar. İstanbul'da longboard sporculuğu yapıyorum. Burada hareketleri gösterirken şunu kesinlikle unutmayacaksınız. Ben sağ ayak önde yani goofy kayıyorum. Sol ayak önde yani regular kayanlar dediklerimin tam tersini yapacak. Kafamızı nereye vurup vurmayacağımızın garantisi yok. O yüzden longboard'umuzu kayarken kask takmayı ihmal etmeyelim. Longboard hareketlerimizi çalışırken tekerlerimiz her zaman hareket halinde olacak. Durduğumuz yerde yapmış olduğumuz pratiklerin bize herhangi bir faydası olmaz. Az da olsa tekeriniz dönecek, bunu unutmayın. üç aşamada ghostride hareketini yapabilirsiniz. Birinci aşamada ön ayağımızı kaldırarak değil, sürttürerek kendimize doğru çekeceğiz. Çekerken de omzumuzu biraz yukarı doğru kaldırıp denge ayağınızı kendinize doğru çekerken parmak ucunda yapmaya çalışın. Topuğunuz havada olacak. Board'dan inerken sol arka ayağınızı denge ayağınızın arkasından değil, önünden sağ tarafa doğru inecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Eğer bunu bu şekilde rahat yapabiliyorsanız ghostride hareketinin birinci aşamasını tamamlamışsınızdır. İkinci aşamada bu hareketi tamamladıktan sonra gidiyoruz ya, tekrardan board'un üstüne zıplayacaksınız. Hareketi çalışırken board bu şekilde durdu. Sen öne doğru gittin ama board gelmiyor mu? Burada dikkat etmen gereken bir püf nokta var. Eğer böyle bir problem yaşıyorsan tam board'dan inerken denge ayağınla hafif board'u ittir. Ondan sonra board pozisyonunda üstüne zıplarsan hareketi daha iyi kavrayabilirsin ama buna çok fazla kendini alıştırma. Board'un üstünden kendine bir güç aktarması yaparak indirdiğini unutma. Bir anda kendini bırakırsan board da orada durabilir. Ghostride hareketini gerçekten tam anlamıyla yapabilmek için yere tek bir adım atacağınızı unutmayın. Ön ayağımı geriye doğru çektim. Yere tek bir adım attım. Board pozisyonunda üstüne zıpladım. Sol ayağını yere bastıktan sonra sağ ayağın yere basmayacak. Sol ayağınla tekrardan board'un üzerine zıplarken neredeyse aynı anda iki ayağının da board'un üstünde olması lazım. Board'un üzerine indiğinde ayakların arasında mesafe olmasında fayda var. Yakın tutmamaya çalış. Bunu bu şekilde yapabiliyorsan evet, artık sen de ghostride hareketini yapabiliyorsun. Bu videoda anlatmış olduğum terimler kafanı mı karıştırdı? Hemen Turk Longboard web sitesine gideceksin. Longboard Akademi bölümünden Longboard terimleri sayfasını detaylıca incele. Ondan sonra gel bu videoları izle, çok daha iyi kavrayacaksın. Bu hareketi çalışırken kafana herhangi bir soru takıldıysa bana sosyal medya hesabımdan yazabilirsin. Hatta bu hareketi yapıp yapmamam benim için önemli değil. Bunu çalışırken veya çözdükten sonra sosyal medyada bunu paylaşırsan ve beni etiketlersen ben de bu şekilde seni tanımış olurum. Ben Enfal Altar Ç. Yeni videolarda görüşmek üzere.